Arkadaşlar herkese merhaba. Yine Toprak Razgatlıoğlu ile birlikteyiz.
Abi.
Hoş geldin.
Abi hoş bulduk, nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
İyi abi, ne olsun. Geldik, İstanbul'dayız yine.
Adam, adam, adam. Bir insan hem dünya şampiyonu olup hem bu kadar nasıl mütevazı olabilir ya? Ben dünya şampiyonu olsam böyle gezerim kanka.
Sen yine gezmezsin.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar Toprak acayip projeler yapıyor. Acayip güzel şeyler gelecek. Çok fena böyle dünya standartlarında, belki de dünya standartlarının bile üstünde bir şeyler gelecek yakında. Ama tam bir M C olarak onunla bu arabayı çekmek istedik. Çünkü şu anda bir tane E doksan iki M üç manuel kullanıyor. Neden kanka? Bu kadar seçenek varken neden bu araba?
Abi şimdi seninle de konuştuk biraz önce. Sen de binmek istemez misin bu arabaya?
İsterim.
Yani son atmosferik bir araba.
Evet.
Gerçekten sesi muhteşem. Tabii ki de gücü çok fazla tatmin etmiyor bizi ama ses olarak gerçekten çok tatmin edici bir araba. E, hoşuma gidiyor bu tür arabalar. Biliyorsun tek eski araba bu değil bendeki. Daha eski arabalar da var. E, ben uğraşmayı seviyorum. E, sevdiğim bir şey. Aslında hobim diyebilirim.
Evet.
Çünkü motosiklet artık benim biraz işim oldu. Zevk alarak motosikleti kullanıyoruz ama tabii ki de araba tamamen hobiye döndü. Ve çok zevk alıyorum bu tarz arabalar kullanmaktan. Yani R X yedi var.
Bir de R X yedi'm var. R X yedi ne zaman bitecek?
doksan dört model. O seneye artık.
Onu seneye çekeceğiz arkadaşlar.
Tabii ona üç rotor turbo düşünüyoruz. Türkiye'de olmayan. Normalde herkes rotary engine'den korkuyor Türkiye'de.
Evet.
E ben korkularını yapmayı daha çok seviyorum. Kimsenin yapmadığı şeyleri yapmayı seviyorum. O yüzden üç rotor turbo düşünüyorum ona da. E Avustralya'dan direkt sandık motor gelecek buraya. Planlar var. Tabii ki de şu an benim için önemli olan R sekiz bitti sonunda.
Arkadaşlar R sekize bahsedeceğim biraz sonra.
Dün bitirdik.
Şu üç rotoru bir söyleyeyim kısaca. Bir kere sesi dünyada hiçbir otomobilde duyamayacağınız bir ses. Buraya sesini koyar şimdi Alper. Dinlersiniz. İnanılmaz bir ses. R sekize gelelim. R sekiz de bitmeye çok yaklaştı şu anda. Son ayarları yapılıyor şu anda.
Tabii son ayarları yapıldı diyebiliriz. Şimdi araba toplanacak. Çünkü arkası falan komple sökük olduğu için biraz daha bir, bir haftası daha var. Ondan sonra inşallah seninle beraber de çekim yapacağız.
Çekeceğiz. Son şu anda kaç gördünüz tekerde?
Tekerde dokuz yüz seksen iki beygir gördük yakıtlı bir şekilde. Tabii ki de baktığımız zaman normalde R sekiz altı yüz on beygir ama tekerde dört yüz, dört yüz elli, dört yüz küsürler falan çıkıyor.
Hedef kaç? Evet.
Tekerde dokuz yüz seksen iki beygir. Engine olarak, yani motor olarak da büyük ihtimalle bin iki yüz civarlarına falan geliyor. Ama dünyada kabul edilen tabii ki de teker gücü. O yüzden işte bizimki dokuz yüz seksen iki çıktı. bin görmek için de çalışmadık. Çünkü stok engine, her şey orijinal.
Şanzıman orijinal şu anda.
Bütün motorun içi de orijinal. O yüzden fazla risk almadık. Ya bu bile inanılmaz bir şekilde keyifli. O G'yi yaşıyorsunuz ya, benim en çok istediğim şey oydu zaten abi. E bizim hızla, top speed'de bir işimiz yok.
Evet.
Sadece gazı verdiğimiz zaman o G'yi yaşatsın bize yeter. Çok mutluyum. Bakalım inşallah araba tam bittikten sonra beraber zaten deneyeceğiz.
Yani bizi de sizi de mutlu edecek arkadaşlar Toprak, merak etmeyin.
Evet.
Gelelim E doksan iki M üçe. Şimdi bu arabada arkadaşlar şöyle bir durum var. Demin işte konuşuyoruz Toprak'ta arabanın detayları çekilirken. Yani tasarımı, formu o kadar güzel ki arabanın. Yani bu yaşına rağmen hala insana heyecanlandırabiliyor. Çok enteresan bir araba ya.
Yani iki, iki bin sekiz model araba, kaput zaten her şeyi anlatıyor yani.
Olay. Ya şu dom arkadaşlar, tabii V sekiz bir makine olduğu için içeride büyük makine var.
Aynen öyle.
O yüzden kaputu biraz yükseltmişler ama bu hem işlevsel hem de görünüm olarak acayip duruyor.
Kesinlikle çok güzel duruyor.
Buradaki hava girişleri çok güzel.
Aynen.
İşte tampondaki splitterlar acayip şık duruyor. Araba böyle insanı hala heyecanlandırıyor ya. Aynaları çok özel. Diğer B M W modellerinden çok fazla ayırıyor otomobili. Aslında çok fazla bir değişiklik yok otomobilde. Çok ufak tefek şeyler var ama acayip ayrılıyor. Yani çamurlukların şık olması mesela çok böyle göze batmıyor. Detaya, detay olarak baktığında anlıyorsun.
Ya benim benim detay olarak baktığımda arabayı en çok bu şekilde biraz önden çapraz görmek veyahut da izlemek benim daha çok hoşuma gidiyor ve arkadan böyle çapraz.
Hoşuna gidiyor.
Çünkü arkadan baktığınızda böyle bayağı bir şişik duruyor.
Evet.
Arka lastik falan daha çok gözüktüğü için özellikle egzozlar falan benim daha çok hoşuma gidiyor arkadan araba.
İnanılmaz duruyor.
Ama genel olarak bütün her yeri güzel.
Bir de biraz
iki bin sekiz model ama şimdi biz yeni kasa arabayı da biniyoruz. Eski kasayı, ama benim en çok zevk aldığım arabalar daha çok eski arabalar. Çünkü artık yeni arabalar biliyorsun abi, teknoloji gelişiyor ve çok elektronik var.
evet, çok fazla var.
Her şey müdahale ediyor. Eski arabalar daha az elektronikli ve tamamen bütün kontrol sana kaldığı için daha çok zevk alıyorsun. O yüzden belki de benim daha çok hoşuma gidiyor eski arabalar.
Evet. Bir de manuel abi. Yani daha ötesi yok yani.
Evet, bu manuel özellikle. Evet.
Ama şimdi işte gene abi şey oldu bu. Resmen tekrardan moda oldu yani. Şimdi M iki üretiyor mesela. Manuel alabiliyorsun.
Tabii hem man aynen öyle.
Yani artık yeni modellerde de eskiye bir atıfta bulunuyor. Hala manuel kullanmak isteyen demek ki müşteri var. Çünkü bunları şeyde üretmiyorlar yani. Hadi manuel üretelim diye değil.
Gerçekten de var ama çünkü yurt dışında da mesela benim çok tanıdıklarım olduğu için yarışçılar bile gelip böyle hani manuel araba kullandığımda gerçekten şaşırıyorlar. Yani şimdi bakıldığı zaman dışarıdan tam dünya şampiyonuyuz ama eski araba kullanıyoruz, onlar da şaşırıyor. Ya onların da hoşuna gidiyor çünkü yurt dışında bile böyle artık zor bulunan bir arabalar haline gelmeye başladı.
Evet.
Ben de biliyorsun abi Evo son makinen de var. Mesela onları görenler şaşırıyor yani sen ne alaka diyor, hani o arabaya biniyorsun nereden biliyorsun?
Çünkü onlar gerçek araba.
Aynen yani gerçekten bu eski tarz arabalar ve özellikle manuel olması artık insanların da böyle teknoloji ilerledikten sonra artık insanlar da manuel aramak istiyor yani.
<laughs> İstiyor.
Manuel de istiyor çünkü.
Tabii bir de abi bir de bunu yani acayip bir şey araştırmasını yapıyorlardır bunun. Yani B M W falan çok araştırıyordur bu işi. Yoksa böyle kafasına göre hadi üretiyorum demez.
Ama şunu söylemek istiyorum. Yani Allah'tan İstanbul'da yaşamıyorum abi. Yoksa manuel çekilmez.
Zor.
O, o çok zor bir şey. Ya Sakarya'da yaşadığım için hiçbir sorun yaşamıyorum.
Kesinlikle.
Çünkü zaten arada biniyorum. E İstanbul'da arada binsen de illaki bir trafiğe yakalanıyorsun.
Evet.
O artık yoruyor.
Ama o da işte ayda bir falan olursa hadi çekersin ama her gün kanka çok zor.
Evet. Her gün olmaz. Zaten günlük de binmiyoruz arabaya.
Gerçekten çok zor. Dışında arkadaşlar ekstra çok bir şey yok araba. İşte dediğimiz gibi splitterlar var. Bu arada jantları var. Competition jantları. Normalde bu jantlarla gelmiyor bu otomobil. Bu competition jantları zaten bu jantlardan olmayan M üç kalmadı gibi.
Hı hı. Galiba. Ben ben zaten böyle aldım.
Baktığında.
Ki hoşuma gidiyordu bu jantlar.
Ama çok şık abi bu jantlar.
Hiç değiştirmedim. Bunu üstünde tuttum.
Yani hem O E M olup hem bu kadar güzel görünen çok az jant vardır dünyada. Bir otomobile bu kadar yakışan.
Doğrudur abi.
Ben inanılmaz beğeniyorum.
Ya benim hoşuma gidiyor evet.
Arka çok güzel ya. Arka lastikleri biraz kalınlaştırmış. Toprak tabii ki spacer takmayacağı için biraz geniş takmış.
Geniş taktım biraz daha.
O yüzden çok böyle dolgun, güzel görünüyor arabanın arkası. Bir tane M Performans spoilerimiz var arkada. Bunu ben mesela yenisini almıştım. Bendeki yan sanayiydi. Çakmaydı, yenisini almıştım valla.
Ne diyorsun ya abi?
Bu bıçak gibi abi bu Orijinali çok güzel ya. İskender ustamızın egzozları var. Egzozların uçları titanyum. Biraz sonra sesini duyacağız, merak etmeyin. İçi de standart. Daha önce bu otomobili çok kez tanıttığımız için çok fazla detayına girmeyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Yani koltuğu şöyle, şurası böyle, burası böyle demeyeceğiz. Toprak niye bu otomobili kullanıyor? Ne kadar zevk alıyor? Ne yapıyor? Ne ediyor? Onu konuşacağız aslında bugün. İsterseniz çıkalım yola.
Tabii abi buyur.
Buyur.
Sen sür zaten. Bir manuel, ne zamandır manuel araba kullanmıyorsun abi?
Ben süreyim be. Özledim. Özledim. Kullandım ya. En son i yirmi M falan kullandım.
Tamam abi, bu tarz arabadan bahsediyorum.
Bu tarz bayağı on sene olmuştur.
Abi o zaman bir bir tazele.
O zaman bir vay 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 vay. Araba bu arada arkadaşlar seksen altı binde mi kanka?
seksen sekiz oldu evet abi.
Boyasız, hatasız, müthiş bir araba. Arka koltuklarına oturulmamış bile doğru düzgün. Çalıştırıyorum. Hazır mıyız Berk'cim?
Abi ben de arkadayım.
Oh. <laughs> Sen de dinliyorsun değil mi?
Ben de dinleyeceğim. Arkaya gelin arkaya.
Git kanka, benlik bir şey yok. Beni çekme ya. Direkt egzozun sesini çek.
Gaza dokunsana bir. Abi bir E kırk altıya geçelim.
Şimdi egzozu kapattım arkadaşlar. Egzozu kapatınca araba E kırk altı oluyor. Bak. Araba bir anda C S L oldu kanka.
Ama açık gezelim abi. E doksan ikiye geçelim abi.
Çıkalım biraz otobanda sohbet edelim arkadaşlar. Biraz V sekiz sesine doyalım. Kol arıyorum, elektrikli koltuk ya.
Abi lütfen ya.
Pardon ya. Ya söyleyecek bir şey yok ya. Vites yollar uzun ama biraz.
Çok uzun ya. Peki geri? Ben bunu ilk arabaya bindiğimde çok aradım.
Yukarı mı kaldırdın?
Baktım şimdi geri bakıyorum abi üstünde yok, üstünde şimdi gösteriyor.
Biraz bastırıyorsun.
Bastırıyorum bastırıyorum olmuyor. Biliyorsun ilk defa bindim ben manuel M üçe.
Evet.
B M W'nin hani geri vitesini bilmiyorum. Madarada olmamamız lazım. Arıyorum arıyorum duruyorum, en son buldum ama.
Biraz böyle şöyle basmak lazım.
Yo basmıyorsun, direkt çekiyorsun yana. Heh.
Aa bak bas doğru.
Sen de mi abi?
Yok tamam, direkt çekiyorsun. Orada susta var kanka. Direkt çektiğin yerde çok sert çekersen var.
Ya abi bırak ya şimdi dur.
Bak bak bak. Bak susta var bak.
Tamam var da sen aşağı doğru bastırıyordun.
Ben bastım. Bastım evet.
E, olur öyle şeyler tamam.
Olur canım. Ama dünya şampiyonu yapıyorsa biz yapalım.
on sene dedin abi.
<laughs> on sene kanka.
on sene abi.
Bir şey diyeceğim. Bir gelsene. Arkadaşlar burada küçük bir tanıtımımız olacak. Birazdan geliyoruz. Görüşürüz. Oo.
Çok bağırdı.
Arkadaşlar sizlere araç kiralamanın en hesaplı ve güvenilir yolu olan Renticar'dan bahsetmek istiyorum. Renticar, Türkiye'nin dört bir yanındaki araç kiralama firmalarıyla anlaşma yaparak en uygun fiyat garantisini ve kullanıcının isteklerine en uygun otomobil seçimini sunuyor. Kısa ve uzun dönem araç kiralamaları yapan Renticar'ın herhangi bir olumsuzlukta sizinle yedi yirmi dört ilgilenen ekibi sayesinde kullanıcıların memnuniyeti oldukça yüksek. Yani Trabzon'un yaylalarından İstanbul'un tarih kokan sokaklarına kadar sayısız anı biriktirebileceğiniz bu muhteşem yerleri gezerken sevdiklerinizle kaliteli vakit geçirmenin kıymetini daha da iyi hatırlamak için Renticar'ı tercih etmenizi öneriyorum. Üstelik Renticar ile araç kiralayarak Türkiye'nin hemen hemen her köşesinde sadece kullanmak istediğiniz zaman yanınızda olan aracınızla masraflarınızla uğraşmadan gezebilirsiniz. Hayatın tadı yolda çıkar sloganıyla Renticar'ı denemek için açıklamalar kısmına koyduğum linklere göz atabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca Renticar'la birlikte size özel bir kod oluşturduk. O kodu da açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Görüşürüz. Şimdi videoya dönelim.
Evet arkadaşlar. Bence hiç konuşmayalım. Sadece motor motor sesini.
Bence V sekiz şu an konuşuyor abi.
Değil mi? Herkes sussun ya.
Gerekeni söyledi zaten bizim yerimize.
<laughs> Ya resmen çığlık atıyor arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya. Şuradan bir kalkayım ya.
Özellikle yedi bin, yedi bin sonrası.
yedi bin sonrası gerçekten. Ha, bence bitirelim videoyu.
Üstlerde de arabanın camı kapalıyken güzel ses geliyor.
Ha, iyice artık böyle vibrasyonu falan hissediyorsunuz ya. O, o derece yani. Sattığımıza pişman olduklarımızdan.
Yani ben de evet olabilirim.
Satacağım mı?
Satacağım abi.
Ne geliyor?
M üç geliyor yine ama Touring.
Doğan Kabak YouTube channel'da biliyorsun videosu var, izlersen.
Tabii. Doluyuz.
Doluyuz ya. Yoksa alırdık vallahi arkadaşlar.
<laughs> Touring zevkli olacak gibi ya.
Touring güzel arabaydı kanka. Zevkli arabaydı. Bilmiyorum sana yeter mi ama yetmese bile sen bir şeyler yaparsın.
Ya yetecek araba var abi biliyorsun.
Ha pardon, doğru.
Ona biz bineceğiz.
Peki renk?
Renk biraz farklı abi.
Ne abi?
Rengimiz sarı.
Güzel.
Bildiğimiz normal sarı. Herkes şeyle karıştırıyor. Bu neon sarısı gibi olanlar var ya M dördün. Ondan değil, normal bildiğimiz sarı. Taksi sarısı. Farklılık oldu. Baktım hiçbir M gelmemiş sarı renkte Türkiye'ye. Farklılık olsun diye sarı söyledim ki güzel duruyor bence.
Tam taksi sarısı gibi sarı.
Aynen.
Fosforlu olan değil, tamam.
Yok, normal sarı.
O zaman hemen M üç ile taksiye çıkma videosu çekiyoruz arkadaşlar.
Hemen bir taksiye falan çıkabiliyoruz. Bak.
Kesin yapalım. Tamam, o zaman M üç ile taksiye çıktık videosu geliyor arkadaşlar. Tabii araba gelince Toprak'la birlikte çekeriz. Bu arada bilenler vardır. Bilmeyenler için söyleyeyim. Toprak önümüzdeki yıl B M W takımıyla yarışacak. Şimdiden başarılar diliyoruz. Göreceğiz bakalım neler olacak. Biz de merak ediyoruz. Anlaştı. Hayırlı uğurlu olsun. Peki başka sürpriz olacak mı kanka ondan sonra? Belki ondan sonra C S olur. M üç C S.
Olabilir abi. Bakalım yeni arabalar gelirse. Artık B M W sürücüsü olduğumuz için B M W'lerle devam edeceğiz. Belki yeni bir duyum var bakalım. Duyduğum gibi olursa, gerçekleşirse belki M üç Touring'den sonra tekrar farklı bir araba olabilir. Bakalım yani. Zamanı bırakıyoruz abi. İlk önce bir gelsin M üç Touring. Ay sonu gelecek diye biliyoruz. Bakalım.
Hadi inşallah.
Bekliyoruz arabayı.
Bu arada rematch yok arkadaşlar. Yani gazı eşitlemiyor vites küçültürken ama tabii Toprak onu artık parmak ucu topuk falan yani
Ben ayağım alıştı zaten abi, evet. Ayağım alıştı. Otomatik kendim vites indiriyorum arabayla. Ki zaten en zevkli yanı o bu arabada. Vites indirme. Tabii otomatik de daha güzel oluyor ama ben kapışırım diye düşünüyorum.
otomatikle acayip. Bence de kapışırsın. Ya zaten Kenan Sofuoğlu'yla benim tanıdığım en iyi motorcular sizlersiniz.
Otomatikte vites indirmede.
Dünyadaki en iyi motorcular da sizlersiniz. <laughs> Kullanamayacağınız, iyi kullanamayacağınız şey yok yani gördüğümüz kadarıyla. Çünkü Kenan Sofuoğlu mesela Volkicar'a oturmuştu. Direkt birinci olmuştu abi. Hiç antrenman antrenman yapmadan.
Ya şöyle, motosikleti süren arabayı da sürebiliyor.
Evet.
Çünkü motosikletle neredeyse çizgiler aynı. Yarış ruhu diyebiliriz veyahut da artık bilmiyorum yani el alışkanlığı mı? Yani arabaya çok hevesimiz var. Kenan abinin de özellikle araba hevesi çok. Güzel araba kullanır. Tabii ki de riskli şeyler yapmaz. O da sevmez öyle riskli şeyler yapmayı. E, gerçi zaten son dönemlerde artık Zeyn araba kullanıyor. Kenan abi araba kullanmayı bıraktı ama.
Ferrari Zeyn daha çok kullanmış olabilir mi?
Daha çok kullandı. Kenan abi şey demişti en son arabaya bindiğinde. Herhalde üç dört aydır arabaya binmiyorum. Benden daha çok Zeyn kullandı demişti arabayı. Yani şu an aslında daha çok keyif alıyor hayatından Zeyn'le uğraşmaktan.
Bence de. Kesinlikle öyle.
Çünkü Zeyn yani çok değişik bir çocuk oldu. Ne desek yapabiliyor.
Evet abi ya. Ne versen kullanıyor abi. Geçen gün su altında bir şey kullanıyor.
Heh.
Ne? Suyun üstüne çıkıyor. Wakeboard yapıyor.
O, orada da enteresan olan kısım yani o nefesle bütün hepsinin altından geçip o yaştaki çocuk.
Evet geçiyor abi. Çok enteresan ya. Bir ara dedim bunun yüzgeçleri çıktı herhalde dedim.
Şimdi yeni bir tane Kenan abi proje yaptı Zeyn'le alakalı. O da yakında gelir abi. Onu şimdi kamerada söyleyemem.
<laughs> Tamam. <laughs>
Ona artık izleyenler böyle heyecanla, meraklı.
Ne kullan? U F O mu kullanacak artık kanka ya?
Yani U F O değil. Yine bildiğimiz şeyler kullanıyor da farklı bir kullanma tarzıyla ama.
Ha tamam.
Yani herkes çok şaşıracak. Ya biz şimdiden şaşırmaya başladık.
Daha ne kadar şaşıracağız abi Zeyn'le ilgili? Ben gerçekten bilmiyorum ya.
Yo yo şaşıracağız abi. Bununla da çok şaşıracağız.
Hadi ya. O zaman
Hemen abi dinleyelim.
<laughs> şu üst devirde camlar kapalıyken nasıl ses çıkıyor onu merak ettim.
Daha yeni geliyor. Bak daha yeni geliyor. Şimdi başladı. Ses burada ya. Araba ağlıyor ya abi.
Ya gerçekten böyle yani sesteki artık vibrasyonu hissetmeye başlıyorsun. Öyle bir seviyeye geliyor iş yani.
Ben burada mesela camlar kapalıyken yedi binden sonrasını çok seviyorum o sesi.
Seviyorsun.
İnceliyor daha da çok böyle. Tabii onu dışarıdan da dinlemek lazım. Biz içeriden bunu duyuyoruz.
Evet. Kesinlikle.
Arkadan acaba nasıl bir ses çıkıyor?
Ben benim arabayı işte bazen Berke Aslan'a veriyorum. Ben başka arabaya geçiyorum. Diyorum ki dinleyeyim.
Ben de çok yapıyorum onları abi ya. Arabanı dışarıdan izlemek çok zevkli.
Çok zevkli bir şey. Kesinlikle abi. Ya geçen işte sırf egzoz sesini dinleyeceğim diye sırf arkadan gitmişim. Ulan diyorum arabaya bir de önden baksa diyorum. Niye hiç önden bakmadım? <laughs> Şimdi o aklımda. Kullandırayım birinde arabayı önden önden de bakayım.
Ben de tam diyecektim üç at diye abi.
Ya çok güzelsin be kardeşim ya. Niye sattık be? <laughs> Kanka sen de üzülme satınca.
Üzüleceğiz gibi biraz ya.
Ama işte biraz da fazlalık oluyor işte abi bir süre sonra yani ne yapacaksın?
Yani fazla araba var. Bir yandan da öyle.
Yenisinin gelmesi için eskisinin biraz gitmesi gerekiyor.
Yapmamız gerekiyor. Normalde aslında böyle tutma şeyim vardı, düşüncem vardı da. Şimdi satalım, yenisine binelim.
Hayırlı uğurlu olsun kanka şimdiden ne diyelim.
Abi çok oldu zaten. Diğer eski arabalar falan hani onlarla uğraşması da dert oluyor.
Evet.
Bu sefer hepsine binemiyorsun. Ben de binmediğim araba batıyor bana. O yüzden yani bunu verirsem yenisi gelecek.
Ben de öyle aynı. Kullanmadığım araba batıyor.
Yenisini hiç yoktan böyle biraz gündelik daha rahat binebileceğim bir araba. Zaten G M C var, ona da biniyoruz seve seve. Benim için zor olmuyor. Büyük araba ama hoşuma gidiyor.
Sen ona çok alıştın ona.
R sekiz zaten arada çıkartıp bineceğim bir araba.
Evet.
Keyif arabası. E diğer eski arabalar da zaten böyle nadir çıkartıp binebileceğim bir araba. Yeter ya. Ben hayalimin fazla fazla üstüne çıktım diyebilirim yani.
Bence de. Hepinize nasip olsun inşallah arkadaşlar.
İnşallah hepimize.
G M C'de bu arada çektik videosu var kanalda arkadaşlar. İzle. Biz kaç video çektik lan? Bayağı çektik. M beşte çektik, G M C'de çektik.
Abi biz çektik ya.
Sadece Evo'yu çekmedik, R X yediyi çekmedik. Bunu çekmemiştik işte. Şimdi bunu çekiyoruz. Bu arada şundan da bahsedeyim arkadaşlar. Bu otomobil böyle sıfır yüz değerleri falan acayip iddialı otomobil Değil ama tabii ki dönemine göre, şimdi bu iki bin sekiz model bir otomobil.
Tabii ki de.
Sanırım iki bin yedide üretilmeye başlamıştı, yani lansmanı yapılmıştı. O döneme göre çok iyi bir değeri vardı yani dört yüz yirmi beygir, dört litre V sekiz, acayip değerlerdi yani bunlar. sıfır yüzü de bunun normal otomatiğine göre sıfır nokta üç milisaniye daha az. Bu dört sekiz sanırım, o dört beşti, dört altıydı sanırım. O civarlardaydı.
Sıfır yüzünü çok bilmiyorum abi. Çok araştırdığım şey değil.
Ama evet, bu araba o, o, o iddiada olan bir araba değil zaten.
Ben marşıma basıyorum. Cold start'ı yapsın.
O sesi duyayım.
Yani şu geliyor içimden hep böyle arkaya geçeyim de sandalyemi açayım. Şu cold start'ta arabayı dinleyeyim yani.
Dinleyeyim.
O çok zevkli bir şey. Ve biliyorsunuz bütün arabalarda farklı bir ses verir size.
Evet.
Cold start bittikten sonra aynı sesi alamıyorsunuz.
Evet.
Çok araştırmadığım için ne olduğunu bilmiyorum ama cold start tamamen apayrı bir şey yani bu arabada.
Katalizatör ısıtıyor aslında. Hiçbir olay yok aslında ama tabii ses çok acayip.
Yani bir ile bir ile ikinci viteste çok aşırı zevk alıyorsun bu arabada. Üçüncü vitesten sonra o bir ile ikideki gücü hissetmiyorsun ama tabii ki de biz burada bu arabada da o gücü aramıyoruz. O sesine, işte kasasına, yani benim çok sevdiğim araba yani.
Yani arkadaşlar bugün böyle çok otomobil detaylarına girmedik. Başta da söylediğim gibi teknik verilerine falan. Zaten internette bir sürü videosu var. Benim kanalda da var. Bugün aslında dediğim gibi Toprak ne hissediyor bu otomobili kullanırken? Neden bu otomobili kullanıyor? Bu otomobil neden bu kadar özel bir otomobil? Tüm otomobil severler için. Biraz onun üzerine konuştuk. Toprak'ın biraz işte gelecek planlarından bahsettik. Önümüzdeki sene inşallah. Ne zaman başlıyor kanka sezon?
Abi bizim Şubat sonu başlar. Tabii ki de bu değişiyor yani. Her zaman aynı tarihlerde başlayacak diye bir şey yok. Biz tabii ki de sezon bittikten sonra, Ekim sonu sezon bitiyor. iki ay sonrasında yani yeni yıla girdiğimizde sezon açıklanıyor. O şekilde de karar veriyoruz işte hani. Aslında daha doğrusu ben uçak biletlerini kovalıyorum abi.
İnşallah önümüzdeki sene. <laughs> Ona göre sezon açılmasını o yüzden bekliyorsun.
Tabii tabii hemen açıldığı gibi uçak biletlerini alıyoruz.
Tam tarihler belirlendi mi biletleri alıyorsun.
Tabii.
İnşallah bol bol podyumda görürüz kanka seni önümüzdeki sene.
İnşallah abi. Amacımız o. Türk bayrağını dalgalandırmak her çıktığımız yarışta.
İnşallah.
Biliyorsunuz tek başıma değilim. Bahattin Sofuoğlu, Deniz Öncü, Can Öncü yani yani hep beraber gidiyoruz.
Evet. Deniz var. Can var.
Hep beraber hepimiz farklı kategorilerde elimizden geleni yapıp en iyisi için mücadele ediyoruz.
Onlar da bu sene bazı talihsizlikler yaşadı ama yine de podyum gördüler.
Tabii. Can Can büyük bir kaza geçirdi.
Hepsinin buradan ellerine sağlık. Evet.
Ee, iyileşme süreci uzun sürüyor.
İyileşme süreci biraz uzun sürdü.
Şu an halen o süreçte devam ediyor. İnşallah o sene başı kendine gelecek ve tekrardan yarışlara dönecek. Deniz Öncü şu an fena gitmiyor. Güzel gidiyor Moto üçte. Şampiyonluk şansı var halen. Bahattin çok iyi bu sezon. Birincilik elde etti. Podyumlar elde ediyor. Gerçekten çok iyi gidiyoruz. E bizler de birincilik mücadelesi veriyoruz. Biliyorsun abi zaten sezonun içindeki olan şeyleri. Özellikle ki son yarış gerçekten çok talihsiz oldu bizim için. Beklemediğim bir şeydi. Benim de ilk defa başıma geldi lastiğin patlaması. Ama biz yılmadık, devam ediyoruz abi. Her çıktığımız yarışta elimizden geleni yapıyoruz.
Her şey bir tecrübe abi. Bu arada Deniz, Bahattin, hepsi arkadaşlar. Can, hepsi pırlanta gibi adamlar. Buradan hepsine de selam olsun. Hepsi göğsümüzü kabartıyorlar. İstiklal Marşımızı o kürsüde çaldırmak için, dinletmek için bütün dünyaya elinden geleni yapıyorlar. Hepsine de buradan selam olsun. Onların hesaplarını da bırakırız aşağıya. Takip etmek isterseniz aranızda hala tanımayanlar varsa onları da takip edersiniz. Onlara da buradan selamlar. Çok teşekkür ederim kanka. Ağzına sağlık.
Ne demek abi? Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın. R sekizde görüşüyoruz arkadaşlar. bin beygir civarında bir çıkarız.
Tabii.
Sonra belki bir bin beş yüz beygirle bir daha çıkarız. Belki bir önümüzdeki yaz.
Bu, bu ama dokuz yüz seksen iki beygir tamamen gerçek beygir yani abi.
Tekerde bu arada normalde Dyno'da bin iki yüz küsür gösteriyor şu an.
Tabii. Ben buradan şunu eklemek isterim. Çoğu kişi hep böyle işte bin artı, dokuz yüz artı yazıyorlar.
Evet.
Türkiye'de bu meşhurdur abi.
Evet.
Herkes bunu yazar. Yani biz gerçek beygiri ortaya koyduk. O gerçek beygirin de nasıl bir İvmelenme vereceğini de ekranlarda insanlar da izleyecek.
İnşallah hissettireceğiz size.
Tabii hissettireceğiz abi. Hissettirmeye çalışacağız.
İnşallah.
İnşallah abi. Bu burada burada burada.
İki, iki istiyormuş orası.
Kapatın kapatın abi. Kapatın.
<laughs> Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmak isterseniz yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.